Enginyurt'tan Erdoğan'ın yüzünü kızartacak paylaşım. Bu fotoğraftaki kim? Milletvekili Cemal Enginyurt, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Riyad'da çekilen bir fotoğrafını ve daha önce söylediği sözleri paylaşarak, bu fotoğraftaki kim çıkaramadım, diye dalga geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Mısır Devlet Başkanı Mursi'nin sosyal medyada gündem olan fotoğrafını paylaşan Cemal Enginyurt, bu fotoğraftaki kim çıkaramadım, diye sordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz yerel seçimlerde, pazar günü Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı diyeceğiz? Mesele bu kadar önemli ifadelerini kullanmıştı. Sisi ile ilgili çok daha sert ifadeler kullanan Erdoğan, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi zirvesi kapsamında gittiği Suudi Arabistan'da kendisiyle bir araya geldi. Bu fotoğraftaki kim çıkaramadım. İkilinin samimi halleri dikkat çekerken Demokrat Parti İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt, Erdoğan'ın daha önce Sisi hakkında söylediği sözleri ve Riyad'da çekilen bir fotoğrafı paylaşıp, Sisi darbeci demiştin. İstanbul seçimlerinde Binali'ye mi vereceksiniz, darbeci Sisi'ye mi diye yıkmıştın ortalığı. Bu fotoğraftaki kim? Pek çıkartamadım, diyerek Erdoğan'ı tiye aldı. Erdoğan Sisi ile el ele göz göze. Sosyal medya bu kare ile çalkalanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir dönem ağır sözlerle yüklendiği Mısır Devlet Başkanı Sisi ile el ele göz göze poz verirken ortaya çıkan kare sosyal medyada gündem oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Mısır lideri Sisi Riyad'da görüşürken verdikleri poz Türkiye'de çok konuşuldu. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Mursi'ye darbe yaparak Mısır'ın başına geçen Abdülfettah Es-Sisi hakkında dört yıl önce, beni Sisi ile çok barıştırmak isteyenler var, asla kabul etmiyorum, etmem de. Neden? Halkının yüzde elli iki oyunu almış olan bir Mursi'yi ve arkadaşlarını cezaevine mahkum eden bir antidemokratla karşı karşıya gelmem, onunla aynı masada oturmam ifadelerini kullanmıştı. Erdoğan ile Sisi el ele göz göze. Erdoğan'ın bu ifadelerinin ardından ikili ilişkiler durma noktasına gelirken Cumhurbaşkanı Erdoğan bir süredir Mursi'ye olan tutumunu değiştirdi. Erdoğan son olarak Riyad'daki İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısında Sisi ile birlikte poz verdi. Erdoğan ile Sisi'nin oldukça samimi olması dikkatlerden kaçmadı. Yıllar sonra aynı karedeler, kınıyoruz. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da, Gazze'deki olayların otuz beşinci gününde düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı'nın sekizinci olağanüstü toplantısında, Gazze'de yaşananlardan İsrail sorumlu tutulurken, herhangi bir askeri seçeneğin gündeme gelmediği gibi sadece ateşkes ve uluslararası topluma çağrı yapıldı. İsrail'in katliamları kınandı. sekizinci Olağanüstü İslam Zirvesi, Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da yapıldı. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen sekizinci Olağanüstü İslam Zirvesi'nde, uzun yıllar sonra önemli ilkler de yaşandı. iki bin on bir yılında başlayan Suriye İç Savaşı ile Beşar Esad ile tüm ilişkileri kesen Cumhurbaşkanı Erdoğan bir daha yan yana gelmemişti. Riyad'daki toplantıda on iki yıl sonra ilk defa Suriye Devlet Başkanı Esad ile Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı karede yer aldı. Erdoğan, ayrıca Sisi ile tokalaşarak verdiği samimi pozla yeni dönemin ilk sinyallerini verdi.